Uzun süredir piyasadaki değişimleri gözlemliyorum. Fark ettiğim şey şu. Yani aslında bu videoda paylaşacağım her şey şu anda gerçek müşterilerle yapılan gerçek konuşmalara, diyaloglara ve onların A I yatırımları ile ilgili aldığı kararlara dayanıyor. Rahatsız edici bir gerçek var. Herkes en yeni otomasyon araçlarını öğrenmeye odaklanmışken piyasanın dinamikleri sessizce değişiyor ve birçoğunun bundan haberi bile yok. Kimsenin açıkça söylemek istemediği şey şu. A I otomasyonuna giriş seviyesi, bariyeri düşündüğümüzden çok daha hızlı bir şekilde düşüyor. bir iki yıl önce sağlam bir otomasyon sistemi kurmak gerçekten teknik bilgi gerektiriyordu. A P I yapılandırmalarını, web kurulumlarını, hata yönetimini, veri dönüşümünü anlamak gerekiyordu. Yani öğrenmek ve ustalaşmak zaman isteyen ciddi işlerdi, değil mi? Yani ben hatırlıyorum Make, yani benim kullanmaya başladığım dönemde adı Integromat'tı ve burada yaptığım basit bir entegrasyon, otomasyon neden çalışmıyor diye tüm bir hafta sonumu çözmek için harcadığımı biliyorum. Saatlerce debug yaptım, farklı ayarları test ettim, dokümanlar okudum. Ama bugün hiçbir teknik bilgisi olmayan kişiler bile baştan sona çalışan bir sistem kurabiliyor. Hatta e-postayı zar zor kullanabilen insanlar tam sistemleri oluşturabiliyorsa bu teknik uzmanlığın değerine dair bize ne söylüyor sizce? Platformlar giderek daha da sezgisel hale geliyor. A I asistanlar teknik kısımları yazmada her geçen gün çok daha iyi oluyor. Sürükle bırak oluşturucular daha güçlü hale geliyor. Hatta artık sadece ne istediğini chat'e tarif ediyorsun ve sana tüm sistemi adım adım nasıl kuracağını anlatıyor. Bir zamanlar özel uzmanlık gerektiren şeyler artık yok olmaya başladı, değil mi? Evet, sadece araçlar değil, eğitim içerikleri de patlama yaşıyor. YouTube kanalları, online kurslar, ücretsiz eğitimler. Şu anda herkes otomasyon öğretiyor. Eskiden az ve değerli olan bilgi artık metalaştı. Her yerde ücretsiz ve uyarı işaretleri aslında her yerde. Kısa süre önce çalıştığımız orta ölçekli bir lojistik firması bize A I otomasyon uzmanını şirket içine almak istiyoruz dediğinde bizde bir ampul yandı. Yani dışarıdan hizmet almak yerine içeride yapmak istiyorlardı ve bu sadece ileri teknoloji bir startupta değil. Tam tersi yirmi beş otuz yıldır faaliyet gösteren geleneksel bir nakliye firması eğer bu kadar geleneksel bir firma bile iç otomasyon ekibi kurmaktan bahsediyorsa bir şeyler ciddi şekilde değişiyor demektir. Ve sadece onlar değil, bu örneği birçok farklı sektörde görüyorum. Bir diş kliniği bizimle çalışırken biz de bu süreçleri kendi içimizde yapabilir miyiz, yönetebilir miyiz diye sordular. beş altı yıl önce şirketlerin kendi içinde dijital pazarlama ekipleri yokken şimdi neredeyse her şirketin kendi ekibi var, değil mi? Sürekli bana N sekiz N'in teknik detaylarını merakla soruyorlar ki biz genelde o konulara pek girmiyoruz bile. Ama mesele şu, eskiden tamamen ajanslara veya freelancerlara bağımlı olan işletmeler artık şunu sorguluyor. Biz bunu dışarıdan almak zorunda mıyız? Ve dürüst olayım, her geçen ay bu sorunun cevabı daha da rahatsız edici bir hale geliyor. Bir başka örnek vermek gerekirse küçük bir hukuk bürosu ile çalışıyorduk. yirmi iki yirmi dört yaşlarında sanırım, hatırlamıyorum yaşını, stajyerleri vardı. altı ay önce bizim üç bin dolar karşılığında yaptığımız otomasyonun yüzde ellisini kendi başına Claude kullanarak yeniden kurmuş. Evet, buna inanıyorum çünkü biz de bazen o araçlardan destek alıyoruz. İşte herkesin göz ardı ettiği problem tam da bu. Ve beni en çok endişelendiren şey aslında şu. Bu işi öğretenlerin çoğu hala sadece teknik kısma odaklanıyor. Sadece N sekiz N'de ustalaş, otomasyon uzmanı ol, A P I entegrasyonlarını öğren diyorlar. Her gün yeni kurslar çıkıyor.
Sadece şu butona tıklamayı öğren, bir günde otomasyon uzmanı oluyorlar. Hatta piyasada olan şablonları sunarak ya da voice agent anlatarak işin sürdürülebilir olduğunu anlatıyorlar. Bakın, burada hiçbir eğitimciyi kötülemek ya da programlarını kötülemek değil amacım. Anlatmak istediğim şey videonun devamında birazdan size anlatacağım. Dürüst olmak gerekiyorsa teknik bilgiyi anlamak tabii ki de çok değerli. Fakat bu günün sonunda öğrenmen gereken şeyin aslında özü değil. Asıl öğrenmen gereken şey teknik değil, iş problemlerini çözebilmek. Bütün bu anlatılan şey aslında bin dokuz yüz doksan beşte bir insana Microsoft Word'de çok iyi olmalısın demesinden farksız değil mi? Evet, belge oluşturmak faydalı bir şey ama hangi programları kullanacağını ve hangi butonlara basacağını bilmek daha iyi araçlar çıktığında çok hızlı bir şekilde önemsiz hale geliyor. Biz bunu bizzat yaşadık. Bir müşterimiz A I destekli yepyeni bir platformla bize aynı işlevi yapan bir sistem kurduğunu anlattı. Ve daha önce ona da o sistem için birkaç bin dolar fiyat vermiştik ve o sadece birkaç saat içerisinde bir prompt yazarak aynısını yaptığını söyledi. Platform ondan sadece ne istediğini tarif etmesini istiyordu ve tüm workflow'u otomatik bir şekilde oluşturuyordu. Hiçbir teknik bilgi yok, hiçbir A P I dokümanı okumadı, webhook debug etmedi. İşte o anda fark ettik ki artık teknik kısım gerçek değerin bulunduğu yer değil ve bu ilk defa olmuyor. Teknolojinin tarihine bakarsan bu döngü defalarca tekrar ediyor. bin dokuz yüz seksenlerde bilgisayar kullanabilmek özel bir beceriydi. Ciddi maaş alırdın çünkü basit bir yazılımı kullanmak bile eğitim gerektirirdi. Firmalar sadece makineyi çalıştırmayı bilen bilgisayar operatörleri işe alırdı değil mi? Ama iki binlere gelindiğinde bilgisayar okuryazarlığı artık herkesten beklenen bir standarttı. Bir zamanların uzmanlığı değersiz hale geldi. Çünkü araçlar kolaylaştı. doksanlarda web sitesi yapmak için H T M L, C S S, biraz JavaScript bilmek gerekiyordu. Web geliştiriciler adeta dijital büyücülerdi. Sıfırdan kod yazarak web siteleri oluştururlardı. Ama bugün herkes sürükle bırak araçlarla, webflow'larla çoğu geliştiriciden çok daha güzel web siteleri yapabiliyor. Teknik bariyer yani seviye ortadan kalktı. Aynı şey tasarımda, video montajında, müzik prodüksiyonda da oldu. Ve şimdi aynı şey otomasyon alanında yaşanıyor. Peki müşteriler artık neye para ödüyor? Birçoğunuzun atladığı, hatta umursamadığı bir kısım var. Ama aslında para kazandıran kısım da tam bu. Ben ve ekibim yıllardır hep aynı şeyi yapıyoruz. Sadece problem çözmeye odaklanıyoruz ve problem çözüyoruz. Evet, birçoğunun anlamasının çok uzun sürdüğü bir gerçek bu. Müşteriler otomasyona değil, iş problemlerine çözüm için ödeme yaparlar. Yani senin N sekiz N'le ne kadar uzman olduğunla kimse ilgilenmiyor. Onlar sadece kendi başlarına çözemeyecekleri sonuçlara para ödüyorlar. Bugün anlaşılması gereken en önemli şey şu. Müşteriler teknik konularda her geçen gün daha iyi hale geliyor. Ama hala neyi otomatikleştirmeleri gerektiğini anlamakta zorlanıyorlar. Çoğu işletme kendi operasyonuna baktığında büyük bir kaos görüyor orada. Yani bir şeylerin daha iyi olabileceğini biliyorlar ama tam olarak neyin bozuk, neyin sorunlu olduğunu, problemli olduğunu ve nasıl düzelteceklerini bilmiyorlar. Sadece şunu biliyorlar ve hissediyorlar. Bu işler çok fazla zamanımı alıyor ve daha kolay olmalıydı diyorlar. İşte gerçek değer tam olarak burada yatıyor. Değer inşa etmede değil, sorunu, problemi teşhis etmede, analiz etmede yatıyor.
Evet, daha fazlasını anlatmaya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoların devamının gelmesi için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Her videonun beğeni sayısı o konunun devamını çekip çekmeyeceğimi belirliyor. Şimdi asıl konuya gelelim. Gerçekten önemli olan beceri kısmına gelelim. Başarılı ajansları yani hayatta kalamayanlardan ayıran şey teknik bilgi değil. Asıl fark yaratan beceri iş problemlerini teşhis edebilmek ve A I Transformation Partner olmaktır. Yani aslında bir yapay zeka dönüşüm partneri, dönüşüm ortağı ya da yapay zeka dönüşüm danışmanı diye adlandırabiliriz bunu. Yani bu otomasyon kurucu olmaktan tamamen farklı bir yaklaşım. Bir A I dönüşüm ortağı işletmelerin operasyonlarını stratejik düzeyde anlar ve A I'yı sadece görevleri otomatikleştirmek için değil, gerçek problemleri çözmek için kullanır. Şimdi burada basit bir örnek vermek istiyorum. Yaklaşık elli çalışanı olan bir hizmet firmasıyla çalışıyoruz. Bana ulaştıklarında teklif hazırlama süreçlerini otomatikleştirmek istiyorlardı. Yani çünkü her bir potansiyel müşteri için özel teklif hazırlamak saatlerini alıyordu, zamanlarını alıyordu. Evet, burada eski düşünce yapımız şu olurdu. Hemen hızlı bir şekilde N sekiz N, Google Dokümanlar ve A I ile birlikte bir teklif otomasyonu kurabilirdim burada. Yani bu bir gerçek, hızlı bir şekilde bunu yapabilirim. Ama artık daha derin sorular soruyoruz. Süreçte tam olarak neler yaşanıyor? Süreçte zaman tam olarak nerede harcanıyor? Hangi bilgiler gerekiyor? Yani kimler sürece dahil oluyor? Teklif gönderildikten sonra neler oluyor gibi. Ve fark ettik ki asıl zaman alan kısım teklifin hazırlanması değilmiş. Bilgi toplama süreciymiş. Yani satış ekibi müşteriyle defalarca konuşuyor, yazışmak zorunda kalıyor. Tüm bilgiler toplandıktan sonra bile farklı ekip üyeleri bunları farklı bir şekilde yorumlayabiliyordu. Sonuçta ortaya çıkan teklifler müşterinin gerçekten istediğiyle tam olarak örtüşmüyordu. Yani sorun otomasyon eksikliğinde değil burada. Analiz süreci. Yani burada aslında discovery proses bozuk diyoruz. Biz de onlara sadece daha hızlı teklif üretimi değil, baştan sona daha iyi bir bilgi toplama sistemi kurmalarını önerdik. Yani yeni sistemle birlikte yapılandırılmış formlar, net bir eleme çerçevesi ve hiçbir bilginin atlanmadığı farklı workflow'lar tasarladık. Sonuç, teklif hazırlama süresi burada yüzde yetmiş kısaldı ve en önemlisi satış kapama oranlarında yüzde otuz bir artış oldu. Çünkü artık doğru müşterilere doğru teklifler hazırlanıyordu. Tüm bu çalışmada baktığımızda aslında teknik otomasyon kısmı yüzde yirmi bile değil bence. Yani geriye kalan yüzde seksen tamamen süreç geliştirme ve stratejik düşünmeydi. Ve bu şirkete yıllık ortalama elli ila yetmiş bin dolar arasında bir ek etki yaratmış oldu. Şimdi Transformation Partner modelinden biraz bahsetmek istiyorum. Bu iş modeli birinin A I ve otomasyonu araç olarak, bakın araç olarak kullanarak işletmelerin temel problemleri çözmesi anlamına geliyor. Yani sadece mevcut süreçleri burada hızlandırmak değil amaç. Bir A I Transformation Partner ya da dönüşüm partneri ya da A I danışmanı da diyebiliriz. Neyi otomatikleştirebiliriz diye asla sormaz. Onun yerine bir işletmenin hedeflerine ulaşmasını engelleyen problemler neler ve A I bunları nasıl çözebilir diye sorular sorar ve düşünür.
Yani sadece workflow inşa etmez, iş süreçlerini yeniden tasarlar, daha etkili hale getirir ve yapay zekayı bu daha iyi süreçleri güçlendirmek için kullanır. Yani sadece zamandan tasarruf ettirmez aslında, rekabet avantajı yaratır, yeni gelir kanalları açar ve daha önce çözülemeyen problemleri çözülebilir hale getirir. Bu işte sizi sürdürülebilir ve bir uzman olarak konumlandıracak şey ise A I ile gerçek problemleri çözme yeteneği olacak. Yani sadece basit otomasyonlar kurmak değil amaç. Kısaca buraya kadar tek bir cevap ortaya çıkıyor. Basit otomasyonlar kurmak yerine, öğrenmeye çalışmak yerine gerçek iş problemlerini yapay zeka kullanarak çözebilmektir asıl yetenek. Yeni değer hiyerarşisi adını verdiğim bir sistemden, bir kavramdan bahsedeceğim. Buna bakacağız. Bu yapı hangi seviyelerde hangi becerilerinin değerli olduğunu bizlere gösterecek. Şimdi değer hiyerarşisi adını verdiğim yapıya birlikte bakalım. Bu yapı aslında hangi seviyelerde hangi becerilerin gerçekten etki yarattığını gösteriyor. Seviye bir araç kullanımı, yani otomasyon platformlarını nasıl kullanacağını bilmektir. İster N sekiz N, ister Make, ister Zapier, yani bu seviye artık hızla zaten metalaşıyor. Çünkü herkes bu araçları öğrenebiliyor. N sekiz N kısa süre önce prompt yazarak otomasyon oluşturabileceğiniz bir özellik duyurdu. Henüz mükemmel değil ama yakında çok daha iyi olacak. Teknik entegrasyon bilgisi, yani sistemleri birbirine bağlamayı, A P I'lerle çalışmayı, veri dönüşümünü yönetmeyi bilmektir. Yani bugün hala değerli ama çok uzun sürmeyecek. A I teknik yükün büyük bir kısmını zaten üstlenmeye başladı. üç. Otomasyon kurgusu, yani neyi otomatikleştireceğini ve workflow'ları maksimum verimle nasıl yapılandıracağını bilmektir. Yani bu beceri önümüzdeki on iki ila on sekiz ay boyunca değerli kalacak ama A I bu alanda devralmaya hazırlanıyor. Problem analizi, yani iş süreçlerini ve operasyonları gerçekten anlamak, nerede gerçek bir problem var, nerede sadece öyleymiş gibi görünen bir durum var. Bunu doğru şekilde ayırt edebilmek gerekiyor ve emin olun para artık bu kısımda, bu tarafa doğru kayıyor. Yani odaklanmanız gereken nokta tam olarak aslında burası. Stratejik A I dönüşümü, yani işletmeleri A I ile tamamen yeniden tasarlamak, A I'yi sadece bir otomasyon aracı değil, bir dönüşüm motoru olarak kullanmak. Gerçek değer her zaman burada oldu ve önümüzdeki dönemde de burada olmaya devam edecek. Çoğu ajans ya da kişiler hala bir, iki ve üçüncü seviyelerde sıkışmış durumda. Yani teknik işleri daha ucuza yaparak birbirleriyle rekabet ediyorlar, yarışıyorlar. Ama akıllı olanlar dördüncü ve beşinci seviyelere geçiyor. Burada fark yaratan şey teknik bilgi değil, iş bilgisi ve stratejik düşünme. Eğer bu tarz içerikler hoşuna gidiyorsa kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu hem benim için motive edici oluyor hem de kanalın büyümesine ciddi bir katkı sağlıyor. Şimdi kaldığımız yerden devam edebiliriz. Şimdi başka büyük bir değişimden bahsedelim. Yapay zeka araçları artık teknik uygulamada o kadar ileri seviyeye geldi ki Yakında ne istediğini doğru anlatabilmek, nasıl yapılacağını bilmekten çok daha değerli bir hale gelecek. Yani yakında öyle bir noktaya geleceğiz ki A I sistemini sadece işletmenle ilgili ihtiyaçlarını anlatman yeterli olacak ve o senin için tüm teknik çözümü kendi tasarlayıp oluşturacak. Ama işin püf noktası şu: birçok işletme sahibi aslında ne istediğini tarif etmekte çekiniyor. Mesela müşteri hizmetlerini otomatikleştirin diyorlar ama gerçekte demek istedikleri şu. Yani aynı basit soruları yanıtlamakla çok zaman kaybediyoruz. Ekibimiz ise karar verme gerektiren konulara odaklanmak istiyor. Ya da lead takibini otomatikleştirin dediklerinde ise aslında söylemek istedikleri şu: müşteri adaylarımız satış sürecinde bir noktada kayboluyor. Satış boru hattında, yani pipeline'da tam bir görünürlüğümüz yok. Pipeline yani satış boru hattı bir işletmenin potansiyel satış fırsatlarını takip ettiği sistemdir. Leadlerin satış sürecindeki yolculuğunu görselleştirir. Yine burada faturalamayı otomatikleştirin dediklerinde aslında müşteriler şunu kastediyor: Faturalar geç gidiyor, geciken ödemeleri takip etmiyoruz ve bu yüzden doğrudan para kaybediyoruz. Yurt dışındaki birçok işletmede bunu bizzat gördük ve deneyimledik. Faturalandırma otomasyonları tek başına bile devrim yaratabiliyor. Bu konuyla ilgili ayrıca özel bir video yapmayı düşünüyorum. İşte burada devreye giren şey şu: belirsiz bir iş problemini net ve uygulanabilir bir teknik çözüme dönüştürebilme becerisi. Yani bu beceri şu anda inanılmaz değerli ve kolay kolay sıradanlaşmayacak bir yetenek. Kısacası mesele doğru soruları sormayı öğrenmek. Yani yüzeydeki isteğe değil, problemin kök nedenine inmeyi başarmak. Bir müşteri bana satış sürecimizi otomatikleştirelim dediğinde ben hemen workflow kurmaya başlamam. Yani ekibim de bunu yapmaz. Onun yerine sorular sormayı tercih ediyoruz. Yani müşteri adayları şu an sisteme nasıl dahil oluyor? İlk temas sonrası süreç nasıl ilerliyor? Satış sürecine kimler dahil oluyor? Gibi gibi. Ve genelde bu sorulara verdikleri yanıtlar ise başta söylediklerinden çok daha farklı problemleri ortaya çıkarıyor. Şimdi size her şeyi değiştiren bir çerçeveden bahsedeceğim. Artık her müşteri projesine başlamadan önce şu soruyu soruyorum. Yani bu çözüm gerçekten işletmeye ne kadar değer katıyor? İşte tam bu noktada her şeyi değiştiren bir çerçeve var. Ve ben buna Business Impact Assessment diyorum. Yani işletmeye etki analizi. Bu sistem bir projenin gerçekten ne kadar değer ürettiğini ve işletme üzerindeki etkisinin hangi seviyede olduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Çünkü böylece projeler yalnızca teknik olarak çalışan çözümler olmuyor, aynı zamanda iş açısından da anlamlı sonuçlar üretiyor. Dört aşamadan oluşan bu sistemi gelin birlikte inceleyelim. Birinci aşama verimlilik iyileştirmeleri. Yani mevcut süreçleri sadece daha hızlı veya daha kolay hale getiren bir süreçtir. Zamandan tasarruf sağlar ama sonucu çok fazla değiştirmez. Değeri genelde birkaç binle altı yedi bin, sekiz bin dolar arasındadır. İkinci aşamada ise maliyet azaltma vardır. Yani manuel işleri ortadan kaldırır, operasyonel giderleri düşürür, net bir yatırım geri dönüşü sağlar ama potansiyel getirisi sınırlıdır. Üçüncüsü Gelir arttırma, yani doğrudan işletmenin gelir üretme kapasitesini arttırır ve kaçırılan fırsatları yakalar. Yani bu tür projeler genellikle beş haneli değer aralığındadır ve yaklaşık yetmiş beş bin dolara kadar da çıkabiliyor. Yurt dışında bununla ilgili yapılmış birçok örnek proje var. Rekabet avantajı, yani rakiplerin kolayca kopyalayamayacağı farklar yaratır ve işletmenin değer teklifini burada kökten değiştirir ve değeri yüz bin dolar seviyelerinin üzerine kadar çıkabiliyor. Çoğu kişi hala aşama birde, yani basit, herkesin anladığı süreçleri otomatikleştiriyorlar. Veri girişi, bildirimler, temel workflow'lar, yani bunlar kolay satılıyor, kolay yapılıyor ama değeri sınırlı. Bazıları aşama iki projelerine geçiyor. Yani gerçek maliyeti olan manuel süreçleri ortadan kaldırıyorlar. Biraz daha iyi evet ama hala aynı işi sadece daha verimli yapıyorlar. Gerçek değer ise aşama üç ve dörtte. Yani bu seviyede fırsatları fark edebilmek için teknik bilgi değil, iş bilgisi ve stratejik düşünme gerekiyor. Aşama üç projeleri genellikle satış süreçlerindeki kaçakları kapatmak, müşteri elde tutmayı arttırmak ve ortalama sipariş değerini yükseltmek gibidir. Yani burada otomasyon sadece bir araç oluyor. Asıl değer geliri nasıl arttıracağını anlamaktan geliyor. Aşama dört projeleri ise örneğin bir işletmenin ekip büyüklüğünü arttırmadan ölçeklenmesini sağlar ya da bir üreticinin rakiplerinin sunamadığı özelleştirme seçeneklerini müşterilere sunmasını mümkün kılar. Bunlar sadece otomasyon değil, iş dönüşümü projeleridir. Bugün artık sektör büyük bir dönüşümün eşiğinde. Yani klasik otomasyon ajansı dönemi bitiyor. Yerini A I Transformation Partner modeline bırakıyor. iki bin otuza kadar fark yaratacak olanlar ister ajans olsun, ister danışman olsun, ister freelancer, teknik bilgisi en derin olanlar değil, gerçek farkı yaratacak olanlar, işletmeleri gerçekten anlayan ve stratejik çözümler üretebilenler olacak. Yani başarılı olanlar şunları yapan ekipler olacak aslında. Bir işletmeye girip gerçek operasyonu analiz eden, en büyük gelişim fırsatlarını tespit eden ve A I ile buna uygun çözümler tasarlayanlar ya da çoğu zaman hepsi. Artık teknik otomasyon bu büyük resmin sadece bir aracı haline geliyor ve bu insanların şu anda öğrendiği şeylerden tamamen farklı bir beceri anlamına geliyor. Yani A P I dokümantasyonunu ezberlemek yerine iş operasyonlarını öğrenmelisin. Otomasyon platformlarında ustalaşmak yerine iş analizi becerilerini geliştirmelisin. Workflow kurmayı öğrenmek yerine problemleri teşhis etmeyi ve çözümler tasarlamayı öğrenmelisin. Yani teknik araçlar elbette çok önemli. Buna katılıyorum ama gerçek fark işi doğru teşhis etmekte ve A I'yı stratejik olarak kullanabilmekte. Şimdi burada anlattıklarım kulağa basit gelebilir ama emin olun bu farkı anlayanlar önümüzdeki yıllarda bu sektörde ayakta kalacak olanlar olacak. Eğer gerçekten bu işi yapmak istiyorsan şimdi anlatacaklarımı dikkatlice dinle. Çünkü burası her şeyi değiştiren kısım. Öncelikle otomasyon araçlarına çok fazla zaman ayırmayı bırakmanız gerekiyor. Yani gerçekten bu artık o kadar önemli değil. İşi yapabilecek kadar teknik bilgiye sahipsen ve bugüne kadar öğrendiklerin bu işi yürütmek için yeterliyse yeni araçlar öğrenmek inan seni farklılaştırmayacak. Yani çünkü her hafta bu araçlar biraz daha basitleşiyor. Bunun yerine odaklanman gereken şey gerçek iş süreçlerini ve gerçek problemleri anlamak olmalı. Yani işletme sahipleriyle birebir konuş, bir veya iki sektöre odaklan. Yani ve o sektörlerin gerçekten nasıl çalıştığını çözmeye çalışmalısın. Gelir modellerini, operasyonel darboğazlarını, mevsimsel dalgalanmalarını, yasal kısıtlamalarını ve rekabet baskılarını öğrenmen gerekiyor. Yani sektörel yayınları okuman gerekiyor, profesyonel topluluklara katılman gerekiyor. Yani kısacası o sektördeki işletme sahipleriyle gerçek zorluklar üzerine diyalog kurman, konuşman gerekiyor. Analiz becerilerini geliştirmen gerekiyor. Yani bir iş problemine baktığında yüzeydeki belirtileri değil, kök nedenini görmeyi öğrenmelisin. Bu doğuştan gelen bir şey değil. Yani birkaç işletmeyle çalıştıktan sonra gelişen bir beceri, yetenek. Birisi şunu otomatikleştirmemiz gerekiyor dediğinde hemen işe koyulma, yaparım deme. Yani kendine şu soruları sormayı alışkanlık haline getir. Neden bunu yapmak istiyorlar? Şu anda bu süreçte tam olarak ne yaşanıyor? Mevcut durumun gerçek etkisi ne? Bu sorun çözülmezse ne olacak? Daha önce bunu çözmek için ne denendi? Yani sadece görünen kısmına değil, problemin köküne inmeyi öğrenmen gerekiyor. İletişimini teknik özelliklerle değil, yani teknik sohbetle değil, iş sonuçlarıyla kurman gerekiyor. Teknik detaylardan bahsetmek yerine işletmeye sağlayacağın sonucu anlatman gerekiyor. Gelişmiş filtrelerle çok adımlı bir otomasyon kurabilirim demek yerine öncelikle müşteri taleplerinin anında yanıtlanmasını, rutin soruların ise tamamen otomatik bir şekilde çözülmesini sağlayabiliriz. Yani böylece satış ekibi gerçekten satın almaya yakın müşterilere daha fazla zaman ayırabilir gibi. Yani teknik süreç değil, işin sonucuna odaklanman gerekiyor. dört. Kendini pazarda konumlandırmalısın. Artık sadece bir A I otomasyon uzmanı gibi görünme. Yani kendini bir A I dönüşüm danışmanı ya da iş süreci danışmanı olarak konumlandırmalısın. Yani mesele artık ne inşa edebilirim değil, hangi problemi çözebilirim ve nasıl bir dönüşüm yaratabilirim olmalı. Teknik bilgiye değil, spesifik problemlere odaklanman gerekiyor. Yani geniş teknik bilginle değil, belirli türdeki iş problemlerinde uzmanlaşarak fark yarat. Yani seni tanıyanlar şöyle demek: o kişi müşteri kaybını önlüyor, o kişi yapay zeka ile operasyonları hızlandırıyor ya da maliyetleri düşürüyor gibi ya da herhangi bir problemi çözüyor. Bu anlattıklarım kendi ekibimle her gün konuştuğum konular. Şimdi biraz geleceğe bakalım. Çünkü burada paylaştığım her şey sadece bugünü değil, önümüzdeki iki yılda şekillendirecek. Eğer bu alanda gerçekten var olmak istiyorsan bu zaman çizelgesini aklının bir köşesine yaz. Çünkü bundan sonra olacaklar kimin ayakta kalacağını, kimin geride kalacağını belirleyecek. Önümüzdeki altı ay teknik otomasyon becerilerinin değeri hızla azalacak. Çünkü yapay zeka araçları gelişiyor ve platformlar her geçen gün çok daha kullanıcı dostu hale geliyor. on iki ay içerisinde temel otomasyonlar artık işletme sahiplerinin bile kolayca erişebileceği bir noktaya gelecek. Teknik bariyer neredeyse tamamen ortadan kalkacak. on sekiz ay içinde gerçek kazanan ajanslar ikiye ayrılacak. Ya A I dönüşüm partneri olarak kendini yeniden konumlandıranlar ya da tek bir alanda uzmanlaşmış olanlar. Sadece otomasyon işi yapanlar içinse bu artık bir fiyat yarışı, rekabet ortamı olacak. Yani karlar dibe vuracak. yirmi dört ay içinde A I otomasyon ajans kavramı tarih olacak. Yani yerini A I iş dönüşüm ajansları, iş dönüşüm partnerleri alacak. Teknik kısım görünmez bir altyapıya dönüşecek ve ana teklif olmaktan tamamen çıkacak. Evet, yanlış anlama, bu iş bitiyor demiyorum. Bitmiyor. Aksine yeni bir evreye geçiyor. Fırsat hala çok büyük. İşletmeler yapay zeka dönüşümüne ve dijital inovasyona her zamankinden daha fazla yatırım yapıyorlar. A I tabanlı iş geliştirme pazarı muazzam büyüyor ve her saniye daha da genişliyor. Artık değer teknik uygulamadan stratejik problem çözümüne kayıyor. Yani otomasyon kurmaktan iş analizi yapmaya, araçları kullanmaktan problemleri teşhis edip A I çözümleri tasarlamaya geçiyoruz. Ve bu dönüşümü erken fark eden kişiler, ajanslar pazarlarını domine edecek. Çünkü onlar sadece otomasyon kurmayacak, gerçek anlamda iş dönüşümü yaratacaklar. Sadece teknik becerilere odaklanmaya devam edenlerse çok yakında serbest çalışanlarla, şirket içi ekiplerle ve hatta doğrudan A I sistemleriyle rekabet eder hale gelecekler. Yani önlerinde iki seçenek olacak. Ya bu dönüşümü stratejik biçimde erkenden yapacaklar ya da piyasa zorladığında adım atacaklar. Ama geç olacak. Unutma, değişen piyasada ayakta kalanlar değişimi önceden görebilen ve kendini buna göre konumlandıranlar olur. Peki sen hangi tarafta olacaksın? Eğer bu söylediklerim sende bir şeyleri harekete geçirdiyse kanala abone olmalısın. Çünkü bu alandaki gerçek bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. Gelecek yalnızca gerçek problemleri çözen A I dönüşüm partnerlerinin olacak. Unutma. Sadece otomasyon kuranlarsa çok yakında oyunun dışında kalacak. Değişmek için zorlanmayı bekleme. Bugünden harekete geç. Eğer bu içerik sana gerçekten bir şey kattıysa videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Çünkü bu seride bu işi gerçekten yapmak isteyenler için daha derine inmeye devam edeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.